TNT atar videosu. Nasıl TNT makinesi yapılır? 7 adet 7 adet kuvars bloğu. Pürüzsüz kuvars basamak. TNT. TNT. Su. TNT. Ay TNT pardon. Suyu koyduğum bir yere pardon bu arada düğme almamışım. Almışım. Suyu koyduğum yerin yanına bir düğme. Redstone. Aşağıya redstone. Redstone yineleyici. 4 tane. Redstone buraya koyuyoruz. Yineleyici 4 tane. Şu TNT'nin yanına redstone koyulacak. Bütün yineleyicileri açacağız. Makinemiz hazır. Allah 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 Allah. Bom. Görüşürüz. İlk yoruma kalp atacağım arkadaşlar.